Hepinize merhabalar. Ben Mete. Bugün kanalımızın ilk videosuyla karşınızdayız. Değil mi Yaşar?
Aynen öyle.
Bugün şu an gördüğünüz oda benim odam. Bu odaya led döşeyeceğiz. Burada gördüğünüz gibi 4 tane, değil mi? 1 metrelik ledler var ve buraya döşeyeceğiz.
Yani 4 tane metre yapıştırdım.
Şöyle gösterelim.
Şöyle sabit dursun diye siyah bantla bantladık. Kabloları buradan işte lehimlerini yaptık.
Abi, bir çekil oradan göster. Şöyle şuradan.
Lehimlerini yaptık kablolarımızın. Daha size gelmeden. Şimdi bu ledimiz beyaz.
Aynen. Aynen beyaz bu.
Şimdi stüdyonun tepesine gösterme. Yeşil led seçeceğiz.
Buraya aynen 1 metre olacak. Değil mi Yaşar?
Aynen. Bu şekilde bir yeşil led. Bunların hepsini de led trafosu kullanmayı düşündük ama daha havalı olsun diye oyunlarda falan şeye bağlayacağız. Hoparlörlere bağlayacağız.
Bu arada benim oyun kanalımı aşağıdan bulabilirsiniz linkini. Bence bir oraya da bakmayı. Ya bakın daha doğrusu söylediğim. Her neyse devam edelim.
Buraya da bir metrelik led, yeşil led çekeceğiz. Başlayalım o yeşil ledden.
Tamamdır.
Ledlere de bu arada kaliteli olsun diye sağlam bir para döktük.
Aman aman. <laughs> Parayı geç. Ben burada oturduğuma göre abi şuradan falan hani bana versene bir ledi.
Dene bakalım bir.
Ledimiz bu mu?
Bu yeşil led.
Bu yeşil renk. Hani ben hiç bilmiyordum yeşil renk olduğunu da olsun.
Yeşil
Şöyle mi Yaşar?
biraz daha uçtan mı yapsak? Acaba oraya çapraz çakabilir miyiz Patafix'te? Ama o da direkt kameraya gelir riskli. Orası.
Şu olmaz mı?
Aynen tam orası.
Kalem ver abi oradan bana.
Ben de o sırada kablolarımızı hazırlayayım.
Tamam. Ve geri döndük. Şimdi ben şurada muhakkak siz göremiyorsunuz. Bu yeşil ledimiz, tamam mı abi? Şurada ben çentik attım. Tamam, şuraya çentik attım.
Oradan oraya. Yalnız kablo kısmını oraya koyarsan bağlantılarda sıkıntı yaşamayayım.
Tamam, onu diyecektim ben de. Şimdi şu ledi, bu led 1 metre yeşil renkli değil mi Yaşar Bey?
O yeşil olması lazım.
Bu yeşilli. Silikonlu. Ben söylüyorum her şeyi de.
Yani biz silikonlu istemedik esasında.
Sonra.
Silikonlu pek gerek yok. Ama yeşil led bulmuşken silikonlu silikonsuz ayırt etmedik yani.
Yani aynen. Ben yeşil ledin olduğunu bile bilmiyordum abi.
Ben
Aynen.
aynen öyle. RGB'de var zannediyorum ben sadece. Metre fiyatını da vereyim ben. Ne olur ne olmaz. Vereyim mi?
Ha, aynen söyle söyle.
10 lira metresi silikonlu olduğu için, silikonsuzları da 7,5 8 arası değişiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ben şuradan bir siyah bantımız nerede Meteciğim?
Bilmiyorum abi.
Tabii siz buraları biraz daha hızlı göreceksiniz inşallah.
Aynen sararım ben buraları.
Şu an mesela şu an sarılmış bir şekilde izliyorsunuz. Oldu mu? Oldu bence. Güzel oluyor. Oradan buradan şöyle bir şey var. Var ya bu var ya. Bakın bir gerek yok. Sana o kadar söyleyeyim. Bir iki tane siyah bant atarım ben böyle.
Ve şu an hızlandırılmış çekim bitti. Bu çöpü zaten. Şunu at. Şimdi ben şöyle ineyim. Şu kamerayı da hemen şöyle aşağı indireyim.
Şöyle abi bir dakika kamera açısını ayarlayayım. Ve gördüğünüz gibi döşedik. Şimdi ikinci kabloya geçiyoruz.
Şimdi
Siz de burayı kesilmiş olarak göreceksiniz. Bay bay. Ve kaçıncı, üçüncü ledimizi döşüyoruz. Bu kırmızı renkli değil mi Yaşar?
bu kırmızı diye düşünüyorum. İnşallah öyledir.
Kırmızı renkli aynen. Şimdi şuraya bir tane yeşil attık. Buraya da beyaz değil mi bu Yaşar?
Bu beyazdı diye hatırlıyorum.
Bu beyaz. Bu beyaz. Fiyatlarını söyle abi.
Silikonsuzların metresi 7,5 lira.
Yani bunlar.
Bu beyaz 7,5, kırmızı 7,5.
Kırmızı şu an takacağımız, şuraya takacağımız şu yerdeki.
Ama mavi başka elektrikçiden, mavi değil o ya. Gün ışığını başka bir elektrikçiden bulduk, o 8 lira dedi.
So 8 lira dedi. Bu da silikon. Silikonlu da 10 lira aldık.
Silikonda 10 liraya aldım.
Yani bayağı bir kazık yemedik. Kablo çok ucuza geldi. Hani
Kablo metresi 50 kuruşa aldım, 10 metre aldım Mete. Ben kendime 20 metre aldım.
aynen öyle. Şu ayağını çekeydin iyiydi. <laughs>
Hatta bir de adam bize bir kıyak yaptı. Şöyle 80 santim, belki bunu da metreye döşemeyi planlıyorum.
Yok ya, benim var ya.
80 santim mükemmel bir ledi bana adam verdi 4 liraya.
4 lira verdim. Her neyse biz devam edelim. Yaşar burayı sen düşüyorsun. Ben biraz oturacağım çünkü yoruldum.
Oturacağım.
Şu bacağını çek.
Allah. Ben de biraz şey büyük olunca.
Şöyle abi. Şöyle inşallah güzel gözüküyordur size.
Lehimleme kısımlarını gösterecektik ama çoğu zaten lehimli geldi ledlerin.
Aynen o da çok aslında iyiydi. Yardım gerekli mi?
Yani yok, gerek yok şu anda.
Ben kadrajı güzel tutayım o zaman. Şöyle.
Bunu da süpürgenin üst kısmına döşüyorum. Normalde buraya kullanacağımız ledin kesinlikle silikonlu olması lazımdı ama biz pek ona önem vermedik. Açıkçası 3 lira daha fazla, 2,5 lira daha fazla vermedik yani.
Ya gerek yok ya abi.
Yani çünkü bu ses sistemine bağlayacağımız için bir süre sonra patlama riski var, şey var. Niye boşu boşuna 3,5 lira daha fazladan gitsin?
Şu şekilde. Gördüğünüz gibi.
Bir de bu renklerin silikonlusu yoktu. Yani sadece bunu silikonlu alıp yeşili silikonsuz alabilirdim.
Pardon bir dakika. Heh. Şu şekilde gördüğünüz gibi ayarladık. Hatta yan bir şekilde daha göstereyim size. Bu da nereye tekamül ediyor? Yaşar'cığım olduysa bir bak kalk da yerini göstereyim.
Şöyle ben kenara çeksem olur herhalde.
Aynen. Hemen bilgisayarımın hemen alt tarafında parkenin üstüne.
Yine sprenin arkasında, altında pardon.
Şu green screen'in altında. Geri döndük. Şimdi dördüncü led oluyor. Bu gün ışığı mıydı? Gün ışığı olması gerekiyor.
Yok. Gün ışığı, gün ışığı.
Gün ışığı, gün ışığı. Tekrar söyleyelim.
Ya nasıl yapıştı?
Bakın söylüyorum. Burası beyaz. Şuraya göster.
Yeşil.
Bu yeşil şu gördüğünüz. Şu aşağıdaki parkenin üstündeki de kırmızı olacak.
Kırmızı. Bu da gün ışığı, renk cümbüşü.
Bu da gün ışığı. Duvara yakın yapacağım.
Yalnız hacı sen şu kamerayı 2 dakika tut benden be. Şuradan bir tane şey çakalım. Ama burası şey ya. Yok olmaz, kroşe çakmak lazım da.
Kroşe çakmayayım, gerek yok.
Patafix kullanalım.
Patafix kullanabiliriz. Onu sonra düşünürüz.
Ledi yırtmayalım diye dedim yani.
LED'i nasıl yırtacaksın abi?
Kablonun ağırlığı var ya alta doğru.
Yırtılır mı led dersin?
Daha önce hiç karşılaşmadım. Ama bir iki de olabilir yani. Neyse sen devam et. Çok üşendim ben şimdi bunu döşemeye.
Buradan alıyorum abi.
Abi duvar kenarından al.
Tamam, hayır, ondan bahsetmiyorum. Yani şuradan alıyorum.
Aynen oradan al.
Boy burası.
Biraz daha aşağı. Aşağı. Tam green screen boyunda olsun. Seni görsünler yani.
Şu.
Aynen tam. Biraz daha yukarı. Çok az. Tamam orası tam.
Ben çizeyim de bak, ben çizmeden iş yapamam. Bu benim şeyliğimde var. Burayı çizdik. Muhakkak siz göremeyeceksiniz ama olsun.
Gösterelim biz yine de. Şöyle bir çizgimiz var.
Aynen. Green screen hizasından geliyor.
Green screen'imizi de inşallah değiştireceğiz.
Alacağız 20 liraya kıyıp. O kadar aslında pahalı bir şey değil ama.
Çarşıya gitmek, biz biraz şehre uzak bir yerde oturuyoruz. Biraz sıkıntı.
Dağ başında oturuyoruz. <laughs> Söyle işte.
Vallahi dağ başı yani. Eski yeri bilenler varsa Batıkent.
Çamlıca tarafı işte.
Aynen. Bu arada bizim fare de geziniyor. Onu da ben bir götüreyim göstereyim sen onu döşerken. Arkadaşım onu döşerken burada da onun faresi var. Hamza mıydı ismi?
Hikmet.
Hikmet, ha Hikmet.
Aman abi.
Hikmet! Bak Hikmet. Pek takmıyor size.
Şey, burada
Şimdi artık kabloları döşemeye başlıyoruz.
ve döşedik her şeyi. Şimdi
LED'leri döşedik. Ben şimdi size kısaca anlatayım. Anahtar sistemini gösterecektim esasında da unuttum onu açıkçası. Anahtarı bir kablo geçiyorsunuz içine. Bir ucunu bir kutba, bir ucunu bir kutba bağlıyorsunuz. Çıkan uçlardan bir tanesini artının bir kutbuna, diğerini de diğer tarafına artının aynı şekilde bağlıyorsunuz. Orada pek anlaşılmıyor. Ben biraz karışık bağladım. Ondan sonra
şurada
LED'lerimizin döşenmesini zaten gösterdik. Kabloları böyle çektik. Arkadaşım gösteriyor. Arkadaki masamızın da altını falan da gösterelim.
şu şekilde buradan geliyor led.
Kablosu geliyor oradan.
Hepsi orada birleşiyor ve
Anahtarı kapattığınızda hiçbir şekilde ışık çıkmaz.
sistemin arka tarafındaki girişini gösterdiğimiz hani kırmızı siyah, aynen kırmızı siyah girişlerini bağladık ve test aşamasına geçebiliriz. Ve geri döndük. Şimdi şöyle bir kadrajı ayarlayayım ben.
Önce anahtar açık göstereceğiz. Sonra anahtarı kapatacağız. Bakalım anahtar işe yarıyor mu?
Kapat abi ışığı.
Işığı yak abi.
Işığı yakıp anahtarı kapatıp da göstereceğim. Işık açıkken göstereceğim anahtarı kapalı halini.
Şöyle bir fokuslan. Hah, tamam.
Anahtarı kapatıyorum şu anda.
Şu an anahtarı kapatıyoruz.
Kapattım. Açalım müziği. Ben buradan çekilmeyeyim anahtarı.
Şöyle gördüğünüz
Işık yok.
gibi ışık yok.
Sen lütfen.
Şöyle anladınız zaten. Sonuç olarak ufak stüdyomuzda gösterdik. Anlamadım.
Anlamadığınız yerleri yorumlardan sorabilirsiniz.
Aynen, yorumlar kısmına, aşağıdaki yorumlar kısmına sorun. Biz de cevaplayacağız. Size bakın. Bizden bu kadar zaten, bitti gördüğünüz gibi.
Eskişehir çevresindeyseniz bize yorumlardan ulaşın. Yardımcı olmaya çalışırız her türlü konuda.
Aynen. Başka söyleyecek bir şeyin yoksa
Yok. Kanalımıza abone olmayı, video
videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.